Merhaba, ikinci grup olarak görme engelli bireylerin market alışverişlerini nasıl yaptıklarını merak ettik ve bu sorumuza cevap bulabilmek için Engin Yılmaz hocamızla birlikte bir çekim gerçekleştirdik. Herkese iyi seyirler.
Alacağınız ürünlerle alakalı nasıl bilgi sahibi oluyorsunuz? Paket üzerinden olur ya da etiket üzerinden olur.
Ha, bir ürünle ilgili nasıl bilgi sahibi oluyorum? Güzel soru.
Evet.
Ürünle ilgili bilgi sahibi markete gittim de mi? Marketten döndükten sonra mı?
Market, reyonda mesela.
Ya reyonda aslında ürünlerle ilgili bilgi sahibi olmanız öyle çok kolay değil arkadaşlar. Barkod falan okutabilirsiniz ama burada ilgili zaten bazı ürünleri biliyorsunuzdur daha önceden aldığınızla ilgili. Ama onunla ilgili şöyle başlıyoruz. Mesela markete gittiğimde ben önce bir liste yaparım genellikle. İşte neler alacağım, bir telefonumda vesaire bir yere not alırım. Alacağım, alışverişini yapacağım ürünleri bir notunu alırım önce. Sonra unutmayayım diye. Sonra markete gittiğimde benim ilk yaptığım şey bir görevli var mı demek. Oralarda bir görevli bulmaya çalışırım marketin içerisinde. Ondan sonra kasanın oraya falan genelde gidiyorum. Yani bir görevli var mı yok mu vesairesinde diye. Ondan sonra bir görevli geldikten sonra alacağım ürüne göre diyelim ki şimdi çorbaların olduğu yere gidelim diyorum. Diyorum ki hangi çorbalar var? O söylüyor işte Knorr var, domates çorbası var, işte ne bileyim başka markalar var diyor, söylüyor. Ben onlardan işte fiyatlarını, bazen son kullanım tarihlerini okutup onları alıyorum. Hani burada birine sorarak yapabiliyorsunuz. Hani orada tek tek elleyip hani onlara bakabilme şansınız maalesef çok yok. Ha, bazı çok spesifik ürünler var. Yani çikolatalarda veya yani şeklinden anlayabileceğiniz ürünler olabiliyor bazen gittiğinizde. Reyonlarda direkt bulabileceğiniz işte ekmek gibi vesaire bazı şeyler de olabiliyor ama çoğunlukla bir görevliyle yapıyoruz market alışverişini.
Ödemeyi nasıl güvenli bir şekilde yapıyorsunuz hocam? Mesela nakit ödenecekse onları belirliyorsunuzdur muhtemelen. Fakat hani para üstünü alırken doğru geldiğini nasıl anlıyorsunuz?
Hı hı.
Ya da kredi kartıyla öderken hani doğru mu çekmiş, yanlış mı çekmiş fişten anlayamadığınız için onu nasıl kontrol ediyorsunuz?
<clears throat> Ha. Şöyle, kredi kartı genelde markete gidiyorsam ben açıkçası kredi kartıyla öderim. Çünkü yani şundan daha küçük bir şey alacaksam zaten bakkala giderim ya da çevremizdeki bir manava giderim. Hani minik bir iki şey, yani nakit ödeyeceğim. Markete gidiyorsam muhtemelen biraz daha büyük bir alışveriş yapıyorum demektir. Ama bu benim tercihim tabii. Yani fark edebilir insanlara göre öyle giderim. Kredi kartıyla ödeme yaptığınız zaman da zaten şifre sorup girdiği zaman kasiyerin bana söylediğiyle zaten doğrudan çoğu banka artık telefona SMS gönderiyor. İşte bankanızdan mesela ben çalıştığım bankam doğrudan işte kredi kartınızdan şu, şu miktarda bir harcama yapılmıştır. Bu harcama size ait değilse şurayı arayın gibi bir şey geliyor. Bu nedenle hani öyle bir yanlış çekim olduğunu gördüğüm anda o SMS zaten kontrol edebiliyorum. Oradan bunu daha çok anlıyorum.
Para meselesinde de paraları önceden ayırıyorsunuz. Üstüyle ilgili yani orada tek tek kontrol etmiyorum aslında. Hani böyle bir şeye gitmedim ama şöyle bir şey var. Zaten elimde fişleri falan var. Market dediğiniz yer tamamen bu işleri kayıtlı yapmak zorunda olan bir kurum zaten. Yani eldeki fişler vesairesinde. Orada ne kadar kasaya para girdi, ne kadar çıktı hepsini hesaplamaları gerektiği için hani biraz güven ilişkisine dayalı bir şey. Ama dilersen bunları tabii ki kontrol edebilirim. Yani paramın şeyinden ne kadarının olacağını vesairesinde ne kadar para verdim, ne kadar aldım gibi. Bir de bu noktada şuna dikkat ederim. Mümkün olduğunca bozuk tutmak. Yani para üstü alacaksam da çok yüksek mesela 100 lira verip 10 lira istediğiniz zaman iş karışabiliyor ama 90 liralık bir alışveriş yapmışsınızdır, 100 liradır. O zaman zaten para üstünde adam niye yanlış versin ki yani 10 lira diye 5 lira. Zaten öyle bir ihtimali de bu şekilde azaltmış oluyorsunuz genel olarak. Ama temelde ben dediğim gibi bu tür marketlerde, bu tür yerlerde şöyle yaparım. Bir şekilde kredi kartıyla yaparım. Ama mesela pazara gittiğimi varsayalım. Pazar alışverişi yaparsam pazarda tüm paralarımı önceden ayırıyorum. 20 liramı bir yere koyarım, 50 liramı bir yere koyarım vesaire tarzında diye. Ve bu şekilde orada bir daha yani bu kaç lira şu kaç lira diye pazarda sormuyorum genelde. Yani onları önceden ayırıyorum elimde telefonumla veya kendim başka yöntemlerle. Pazarda diyorum ki işte elimde 20 lira var abi diyorum, domatesin kilosu kaç lira? 5 lira diyor. Bu 20 lira abi, 10 lirayı geri veriyor. O şekilde ciddi bir yani bir de orada o tür yerlerde daha büyük paralar çıkartmamaya gayret ederim. Pazar gibi yerlere gidiyorsam daha küçük paralarım olur elimde. Böylelikle kandırılma ihtimalini kandırılsam bile diyelim ki o anda çünkü bakamayabilirsin. Çok ciddi bir sorun olmamış oluyor.
Online market uygulamalarını daha güvenli buluyor musunuz? Ne ölçüde hani normal fiziksel olarak alışveriş yapmaktansa neden online alışveriş tercih edersiniz? Yani ediyorsanız da bunu soracaktım.
Aslında çoğunlukla da online alışveriş tercih ediyorum. Yani şu aralar daha da çok tercih ediyorum. Çünkü online'daki avantaj ne? Aradığım ürünü buluyorum, fiyatını görüyorum, ne kadar gramajı olduğunu biliyorum vesaire. Birçok şeyi bildiğim için online market alışverişinde çok daha fazla güvenli bir şekilde onu yapabiliyorum aslında. Yani online benim için çok daha kolay olan bir süreç oluyor.
Peki hocam, kullandığınız bu uygulamaların hangilerinin ne gibi artıları var diğerlerine göre?
<clears throat> Online alışverişlerin artıları mı? Yani farklı farklı değişiyor aslında. Mesela kısa alışverişlerde Getir'i çok kullanıyorum. Biraz daha büyük bir market alışverişi yapacaksam sanal marketi daha çok kullanıyorum erişilebilirlik anlamında. En büyük şeyleri yani bu etiketli olması, düğmelerinin etiketli olması, ürünlerin adlarını okuyabilmem benim için yeterli oluyor genellikle buralarda. Yani ben bu son dönemlerde online daha çok gitmeyi daha çok tercih ediyorum. Yani online yapmak, çünkü ürünlerin ne olduğunu daha iyi bilebilmek, onların görebilmek anlamında online alışverişi tercih ediyorum. Ama bu hiç markete gitmiyorum anlamına gelmiyor. Duruma göre değişiyor ama böyle bir karlı havada mesela online bir alışveriş yapmak çok daha iyi.
Peki hocam, marketlere gittiğinizde meyve ve sebzelerinizi nasıl seçiyorsunuz? Seçerken dikkat ettiğiniz yöntemler vesaire var mı?
Meyve sebze seçimi sırasında bu aslında şöyle kişisel bir noktası. Bazı arkadaşlarımız güzelce dokunup anlıyorsunuz bazı şeyleri. Ama zaman zaman aralarda şeyler de çıkabiliyor. Biraz manavla güven ilişkisine dayalı bir ilişki kurmaya <laughs> çalışıyorum genelde buralarda arkadaşlar. Yani ben çok bakmam ama bakan arkadaşlar sizler de zaten bir şeyi bakıyorsanız kokusundan, dokusundan anlarsınız yani az çok aldığınız şeyleri. Ama herkes kadar bizim de bunda kazıklanma ihtimalimiz olabiliyor. Yani bu biraz şeye bağlı, hani sizin ne kadar baktığınıza bağlı. Ama yani bence meyvenin iyisini anlamak ille şeyle ilgili değildir. O meyve zaten çürümüşse, kötü olmuşsa bir tek görselliği bozulmaz onun, dokusu ve kokusu da bozulur aynı şekilde.
Hocam peki şimdiye kadar herhangi bir markette bir olumsuzlukla karşılaştınız mı? Büyük bir olumsuz durumla, işte market çalışanların size olan tutumu ya da başka herhangi bir şey.
<clears throat> Tabii ki zaman zaman oluyor. Mesela burada en büyük yaşanan sıkıntı markette mesela bu noktada mesela BİM gibi marketleri düşünün. Çok görevli bulamıyorsunuz. Yani size o an destek olabilecek birini bulamamak en büyük sorun. Yani çünkü tek başınıza reyonlarda gelemiyorsunuz. O an kimse olmuyor vesairesinde. Böyle sorunlarla karşılaştığım oldu zaman zaman. Ya da senin söylediğin şeyi adam anlamıyor. Bir marka diyorsun, o ne diyor mesela market görevlisi. Bilmiyor senin söylediğin şeyi. Anlamadığı zaman böyle o zaman başkalarına sormasını istiyorsunuz. Böyle sorunlarla karşılaşabiliyorum. Yani gittiğim görevli benden daha az şey bilince, markete hakim olmayınca işler karışabiliyor biraz.
Ettim. Alışveriş sonrasında eve dönerken hocam dikkat ettiğiniz bir şey var mı? Hani daha az poşet Taşımak gibi.
Evet, çok önemli bir soru sordun. Market alışverişinin en büyük zorluğu bizim açımızdan o arkadaşlar. Çünkü çok fazla poşet olduğu zaman neden şöyle bir elde de baston var ya. Bir elde baston olduğu için mecburen o elinize daha az şey alabilmek zorundasınız. Yani bir tek ben genelde sol elimde kalıyor. O da çok yüklü bir market alışverişi yaptıysam zorlayabiliyor. Bazı arkadaşlarımız için çanta taşıdıklarını söylüyorlar. Yani omuzuna asabilecekleri. Ama onun da riskleri var. Diyelim ki böyle sulu meyveler aldın, ezilebilir vesaire gibi durumlar olabiliyor. O yüzden mümkün olduğunca o kadar büyük alışverişteki mesela içecekleri falan marketten almam da evin yakınındaki bir tekel bayi veya başka yerler buluyor biliyorsam daha yakın bir yerlerden almayı tercih ederim. Yani daha az taşımayı tercih ettiğim durumlar olabilir. Bir iki kere de şey yapmıştım. Market arabasını alıp götürüp eve getirip geri getirmiştim. Tabii bazen çok büyük alışveriş yaptıysam marketlerin servislerini de kullanıp onları taşıdığımız oluyor. Yani böyle şeyler de yaşadığım oluyor. Ama evet, alışveriş sonrası eşya taşıma biraz sıkıntılı bir durum.
Yani başka market alışverişlerinizle alakalı paylaşmak istediğiniz bir şey var mı hocam?
Yani şöyle diyelim, aslında bütün bunların şey olması için bu marketlere gittiğimizde ürünlerin tanıtımı bunun bir çözümü olması gerekiyor. Yani şu an birine dayalı olarak bu işi yapabiliyoruz. O da ciddi bir sıkıntı aslında. Yani her an birilerini bulmak zorundasınız. Bazen şu oluyor ama tanıdık bir markettir. Yani sürekli gidip geldiğiniz bir markettir. Böyle marketlerde artık reyonların yerlerini falan bilebiliyorsunuz. Oralarda biraz kendi başınıza yaptığınızda oluyor. Ama yine de çözüm değil. Yani bütün ürünlerin üzerindeki yazılara, bilgilere biz tam erişemediğimiz müddetçe bu bir sıkıntı olarak kalacak. Ben bu konuda en azından marketlerin, özellikle market zincirlerinin online yardım tarzı destekler verebileceğini düşünüyorum. Yani böyle şeyler yapılabilir. Veya markete gittiğimde bir görevli var mı diye uğraşmam yerine hani o marketin belki bir hattından online bağlanıp düşünün ki mesela Zoom'dan size bağlandığımı düşünün. Beni marketin içinde yönlendirseniz. Hani öyle bir çözümler yapılarak bu işlerin daha kurumsal olabileceğine inanıyorum ileride.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İkinci gruptaki arkadaşlarımın isimlerini söyleyeceğim şimdi. Zehra Ağdeniz, Serkan Görgeç, Esra Dinger, Dilara Saçal, Zeynep Özlü ve Sefa Kambur.